Như anh nói anh say rồi. 2, 3, 4, 2, 3, 4. Như anh nói anh yêu.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem ve bugün uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz ve bugün moderatörüm Ali Ata'nın kanallarından <clears throat> yani videolarına tepki videosu çekeceğim. Ali Ata'nın kanalı da burada. Haberiniz olsun. Bir dakika, ne diyor? Brawl Stars'ta en gıcık olduğunuz karakter. Aynen de şu maymun herif. Hiç sevmiyorum maymun herifi o. Tabi Edgar da bayağı kötü. Neyse. Şimdi ilk hangi videosundan başlayalım? Kaleye Rov çektim videosundan başlayalım.
Evet arkadaşlar. Evet, bugün kaleye rövaşata çekeceğiz.
Burada Ali Ata'nın videosu yüzü var.
Hemen başlayalım. Şu görünüyor mu?
Bu arada geri dönüşüm üzerine bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu da Roblox videoları için like atıp abone olmayı unutmayın. Haberiniz olsun yani. Zaten Roblox'a girilmiyor. Ben bir şekilde girebildim. Belki onun bir ara nasıl girebildiğini de anlatırım ama bilgisayardan yani. Bilgisayarınız yoksa orasını artık bilemiyorum. Neyse. Şuradan başlayalım. Yani devam edelim.
Görünüyor mu? Şimdi şunu kaleye rövaşata çekeceğim. Oh. Allah!
Evet.
Oha! Neyse tamam. Ayağım.
<laughs> Abi bu tip ne ya? Şu fotoğrafını çekeceğim. <laughs> Neyse. Evet. Bu videoyu bu arada bir önceden şey yapmıştım. Buna tepki videosu çekmiştim. Bakın kendi kanalımda Kaleye Rov çektim gerçek vs kopyası diye bir şey var. Bakın gerçekte de zaten o videoyu göstermiştim.
Oha!
Kopyasında
Gelin hadi başlayalım.
İsmet diye arkadaşımız var.
Şimdi şöyle alalım.
Ali Ata ile beraber arkadaşımız var. Aynen onun da videosunu çekmiş böyle.
Allah!
Neyse. Devam edelim. Bu ne lan? Abi ben nerelere girdim ya? Ben nerelere girdim ya? Neyse şuradan Ali Ata'yı yazalım da. <clears throat> Bir dakika. Şu unutkanlık problemlerini de izleyeceğim.
Aa, buradaki Türk bayrağı kaldırılmış.
Bu videoyu da çok seviyorum. Bu arada bunun sesi niye bu kadar az?
Ben bunu teneffüste inceleyeceğim.
Oğlum bunun sesi niye bu kadar az ya?
Ve sonunda zil çal. Oh be, sonunda
Oğlum bunun sesi niye bu kadar az ya? Oğlum sinirimi bozdum.
O neydi lan öyle? Neyse. O ne? Hangi videodu o? Ha bu.
Aa, buradaki Türk bayrağı kaldırılmış.
Allah!
Ben bunu teneffüste inceleyeceğim.
Oğlum bug'a girmiş.
Ve sonunda zil çaldı. Oh be, sonunda zil çaldı ya.
<laughs> Burada yorumlaşmışım.
Şimdi hemen teneffüste oyun oynayayım. Şöyle hemen şuradan film izlemeye gideyim. Şöyle sporumu yapayım. Şöyle topumu da alayım. Atayım. Olmadı. Bir daha. Aa, zil çaldı ya. Neyse. Aa, şimdi hatırladım. Ben bakacaktım ona. Lan ben ona bakacaktım. Neyse.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir ara bizim okulda da Türk bayrağı kaldırılmıştı. Yani biz Ali Atay'la biz aynı okulda okuyoruz. O zamanlarda da yani bu video çekildi. Yani yakın günlerde de yani dün yani şey birkaç hafta önce mi o okulumuzda da bir tane Türk bayrağı vardı. Onu da kaldırmışlardı diye hatırlıyorum. Yani o yüzden belki o yüzden çekmiş olabilir. Neyse.
Bir sonraki teneffüs bakarım. Oh be, yine teneffüs çaldı. Şimdi gideyim.
Yine spor.
Yine şöyle bir basketbol oynayayım ya. Al şunu at. Uy, soktum.
<laughs> Aslında burada sokamıyor.
Yine şöyle bir basketbol oynayayım ya.
Yani aslında sokamıyor şurada.
Al şunu at.
Bakın.
Uy, soktum.
<laughs> Uy soktum.
Şuraya da atalım. Ya yine bakacaktım, yine unuttum ya.
<laughs> Yani bu da böyle bir video. Yani iki izlediğimiz şu kaleye rol çektim ve şu unutkanlık problemleri güzel bir video. Aynı zamanda shorts videolarına da bakacağız. Onu da şey yapacağız. Başka hangi videolara bakalım? Bottle Flip oynadım ama çok uzun. Oğlum bu video daha önceden vardı lan.
Evet arkadaşlar, bugün
Oğlum bu video daha önceden vardı. Aynen. <laughs> Ha bir de şey video geri gelmiş demişim.
Video geri gelmiş demişim, neyse. Bakın. Şu video 8 ay önce geri gelmiş ama videonun orijinali aslında kaç bir yıl önce varmış burada. Evet. Şöyle bir Ali Ata'nın ilk videosuna bakacağım. Evet, burada bir şeyler konuşuyor. Bugün sizlere parkurlarda en çabuk kaçma yöntemini ya abi şunu ya, şu ne ya, şu ne, tam neyse. Belki orayı <laughs> sansürlemişimdir. Yöntemini göstereceğim. Tamam. Anladık. Bir dakika lan, o bildirim neydi? What if Poppy Playtime joined doors? What the fuck bro? Neyse. Ha evet, bu taktik. Bu taktiği bir aralar ben de kullanıyordum lan. Çok iyi kullanışlı taktik bu arada bu. Bakın. Tada. İşte parkur böyle bug'lı. Evet. Evet, bu kadar olduğunu gösterdi. Yani video şöyle, yani videoda da konuşma şeyi yok. Tabi o zamanlar bilmiyordu. Yani nasıl konuşacağını da bilmiyordu. Ben de bir aralar video çekmeyi düşünüyordum ve nasıl ses kullanacağımı da bilmiyordum. Ya bir programdan yaparım diye düşünmüştüm. İşte ama sağ olsun ki Ali Ata bana öğrettiği için hemen direkt ilk videomda o ses, yani benim sesim geliyor zaten, bakın ilk yüklenenlerden.
Herkese selam.
Neyse. Biz devam edelim. Oğlum bu nasıl bir tip ya? <laughs> Bu arada gönderilerde başka bir şey var mı? Ha.
Neyse. Oğlum. Adamın 138 videosu var. Benim de 149 videom var. Yok artık. Her neyse. <clears throat> Başka hangi videosuna bakalım? Şu oğlum Kerem'le takım çalışması, yani ben de takım çalışması.
Evet arkadaşlar, bugün Kerem'le birlikte takım çalışması oynuyoruz. Gelin baş.
Hatta bunu bir <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Kerem'le birlikte takım çalışması oynuyoruz.
Oğlum şuradaki öksürük çok.
Gelin baş.
<laughs> Neyse. Hatta bunun bir tane su içtiği sahne de vardı. Ha burada. <laughs>
Dedim abi. Ya, arkadaşlar öksürüğün üstüne gelir diyorlar.
Ha ben burada şey yapsaydım gerilirdim.
Devam ederiz.
<laughs>
Ön yere geldik. Şimdi 100 saat sürdü ve geldik sonunda.
100 saat sürdü.
İnşallah ölmeyiz yani. Gel.
Hatta o şey video su içtiği sahnede bir tane şey hemen video çekeyim demiştim bak. Nerede o? Nerede o? Ha bu. Oh be, şuraya geçeyim bari. Lan. Burasını şey yapıyordum. İşte Ali Ata orada su içerken ben de bu videoyu hemen yükleyeyim diye dedim. Yani video çektim. Sonra bu Ali Ata'nın videosundan sonra çektim yani editledim sonra yaptım.
Burada ölmememiz lazım arkadaşlar.
Neyse. Buraları atlayacağım biraz.
Su.
Kerem Fire yazmış bir de.
Aga. Oğlum. Ya oğlum bloğu düşüreceğiz.
Bloğu düşüreceğiz. <laughs>
Oğlum Kerem yaya ittirmiyor ki. Oğlum. Ya oğlum Kerem ittirmiyor. Dur. Hah, oluyor. Oldu.
Şimdi orada bir...
Kerem sen bulaşma. Sen bulaşma bak. Ya hep senin yüzünden düşüyor Alo. Ya of alo. Kerem yüzünden düştü. Of alo. Kerem yüzünden düştü. Of alo. Ya hep senin yüzünden düşüyor Alo.
Oğlum.
Ya of alo. Kerem yüzünden düştü.
Abi.
Al şimdi. Al. Ne yapıyorsun şimdi? Ya biz baştan yapalım bunu arkadaşlar. Olmayacak. Arkadaşlar sizin canın sıkılmasın diye yeni bölüme geçtik.
Abi.
Gökkuşağını. Şimdi devam ediyoruz. Kolay bölüme benziyor.
Abi orada patladım ya.
Ya hep senin yüzünden düşüyor Alo.
Ya of alo ya.
<laughs> Bir daha bir suçu bana üzerime atıyor oğlum.
Kerem yüzünden düştü. Ya hep senin yüzünden düşüyor.
Abi internetin iyi olsaydı bari, baksana. İnternetin yüzünden hem orada kalmışım hem de biliyor kendisi deviriyor. Baksana. Bana su taçıyor. Ay suç atıyor ya.
Olmayacak. Arkadaşlar gökkuşağını.
Allah Allah.
Şimdi devam ediyoruz. Kolay bölüme benziyor. Kızıl. Bas bas bas. O Kerem son anda bastı.
<laughs> Ne son andası.
Oh tamamdır. <clears throat> Bu haritayı anlatayım. Kerem buradan basıyor. Heh. Abi az kalsın siyah. Gidiyordum ölüyordum. Şimdi ben Kerem'e basacağım.
Neyse. Yalnız bu video aşırı iyi olmuş çünkü şurada aşırı güldüğüm için
Ya geldik. Of olmuyor. Of alo ya.
of alıyor ya.
Ya hep senin yüzünden düşüyor alo.
Alo. <laughs> Bir de bana alo.
Ya of alo ya. Kerem yüzünden
Neyse. Devam edelim biz diğer videolara bakmaya.
düştü.
Bu videoyu da aşırı beğendim. Yani hayatın her videosunu beğeniyorum derken bir video dışında. O da hangi video biliyor musunuz mu arkadaşlar? <clears throat> Ahan da bu. Evet. Bir de burada kendi şeyimi giymişim lan.
Feridayız. Bu videoda sevgilim
G-Man şeyini giymişim. Bir de beni fırlatıyor. Ben zaten intikamını aldım orada. Daha güzelliğini yaptım. Daha güzelliğini. Bu arada bu Alata ile beraber çektiğimiz, yani Alata'nın beni çektiği ilk video.
100 abonem vardı vallahi. Evet arkadaşlar bugün Cook Burger'de ama
Aynen. Bu videoda başladı her şey. Pardon, Pick a Slide. Daha bir bakalım.
bugün
Zaten birazcık izledim.
bir tarafı seç oynuyoruz. Hangisini olmayı tercih ederdin diyerek başladık. Abi İngilizce yazıyor neyse. Zeki olmayı mı?
Orada çoğu soğan diyor ya. Aslında bir taraf seç diyor. Aslında. Ya birisini seç diyor.
O bence zeki olmayı. Normalde parayı tercih ederdim ama.
<laughs>
Neyse.
<laughs> Çocuğu gördü. Oha, ikisi birdenmiş, neyse. Daha iyidir bence.
Taco Bell.
Ben Taco Bell dedim, normal bir biçime.
Abi genellikle şu video hariç bir dakika, hangi videoda olan o?
Mesajlaşma telefon bulmuş. Mesajlaşma da ben telefon.
Şu video hariç diğer Ali Ata'nın bütün videoları aslında güzel. Yani hepsini teker teker bakmak <laughs> bence pek mantıklı değil ama mantıken bütün videoları beğeniyorum yani şu video hariç. Nerede lan o? He, bu. Şu video hariç diğer bütün şeyler güzel. Evet. Hatta bu videoda da benim sesimi çıkan birisi var.
Evet arkadaşlar, bugün yanımda kim var?
Ben.
Evet.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şu an Ali Ata'nın kanalında ilk defa sesim çıkıyor. Yani bu da anlamı oluyor.
Aynen. Bu arada yorumlarda linkte Kerem'in kanalını bulabilirsiniz.
Ay aferin Ali Ata. Ne ki mükemmel tıklanıyor. Aferin. Bir de buraya oley yazmışım. Aa bu şey Murat Köroğlu. Aa. Oğlum ya. Oğlum eskiden burada Murat Köroğlu vardı lan. Vincit 39 olmuş. Ya abi ya. Niye şey olmuyor ki? Bir de abi zaten diğer videolarıma bakıyorum. Artık bana yorum atmıyor pek. Oğlum ya. Özledim lan Murat Köroğlu'nu ya. Harbiden özledim. İş aga kısmet yani. Yani arkadaşlar bugünlük bu kadardı yani bayağı. Shorts videolarında da birazcık bakalım. Ha bak benim şey bu ne lan dediğim şey. Gözlükle dans eden ben diyorum da. Ay bu nasıl gözlük ya? <laughs> Neyse. Ha evet. Aga bu taktiği de ben aşırı beğeniyorum. Bu ne lan? Gerçi oğlum ben niye bu ne lan diyorum. Gerçi bütün videolarını izledim ben. Yani sadece birkaçını izlemedim. Bu çok garip bir şey yani. <clears throat>
Var.
Ghost Rider. <laughs> Oğlum bu nasıl bir shorts ekranı ya Allah'ım ya.
Yok.
Yo.
Gaz ver. Ay, gaz verme, gaz verme. Yavaş git.
Abi az kalsın.
Gaz verme.
<laughs>
Yavaş git, az bir yana gaz verme, gaz verme.
Aga be, dondurmam düş.
Aa, oğlum bir şey diyeceğim. Bu benim Minecraft'taki serverım lan. Benim bu arada bu server. Haberiniz olsun. Alata çekmiş videosunu. Ben bir ara işte buralara random köyler bastırdım işte suya. Aga ya. Oğlum hepsini özlüyorum lan. Bu arada yanlışlıkla Minecraft'ı sildiğim için The Kerem hesabını bulamıyorum. Yani bu server gitti yani. Bildiğiniz. Bir daha da geri gelemeyecek galiba. Bilmiyorum. Bir de zaten demişim ki buraya benim haritam diye. <laughs> Ezik İsmoş yazıyor. Ezik İsmoş. Hop. Bay bay. <laughs> Aga be. Oğlum aga be diyorsun da sen bana elektrik çarpmaya çalışıyorsun.
O ay. Oh, nice.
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 <laughs> Abi o adamı çok seviyorum da. Bu ne lan? <laughs> Aa, abi bu oyun.
Ben 1.90 boyunda 120 kiloyum. Öyle kalkıp da 70 kiloluk adamdan da dayak yemem. Baksanıza şu kaslara ya. Baksanıza ya. Aa! Ben
Bu arada bu oyunu hala bulamıyorum ve bu oyunu beraber bayağı oynuyorduk Ala Teala. İsmet de geliyordu. İsmetlerle de beraber oynuyorduk.
1.90 boyunda. Arkadaşlar bu ne diyor? Ne anlatıyorsun? Arkadaşlar Kerem ne diyor? Lan ne diyorsun?
Aa!
Lan ne diyorsun?
Ne can?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Aa bu ne ya, oyuncak mı? İşte sizce ben bunu buraya yapıştırınca ne olacak?
Hop zort.
Hop zor zor. İşte ne kadar güzel dans ediyorum.
Zort.
Şu karizmaya bak be. Önde de araba duruyor ya.
<laughs> Aa, bu arada o arabayı süren benim yalnız, haberiniz olsun.
Herhalde beni çok beğeniyor. Nasıl dans ediyorum be. Karizmaya bak. Of be.
Bak zaten şuradaki Şuradaki koldan da belli zaten, benim karakterim de kolu böyle. Gerçi karakterimin şu anki hali böyle değil yani. Normalde değiştirdim ama belki Roblox açılınca belki o karakteri takabilirim. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Eski karakterime geri döneyim mi?
Of be.
Yani yorumlara yazın ve aynı zamanda yani şey, o arabayı da tabii ben sürüyorum yani.
Çok iyi. Ben çok iyiyim.
Başka kim sürecek oğlum? Lıptıs.
Kopuyorum burada. Kopuyorum, kopuyorum, kopuyorum.
Oğlum orada bir şey yazıyorum ben.
Kopuyorum, kopuyorum, kopuyorum. Kopuyorum. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Ne diyorum ki ben orada acaba?
Ehe.
<laughs> Biraz saçma olmuş da her neyse. Oo, bu 200 upsa mı oluşmuş yoksa? Acaba ben kaç upsa ulaşmış olabilirim? <laughs> Evet. Oğlum ben bunu sabahtan akşama kadar oynadım. Sonunda 1000 upsa ulaştım burada. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu şimdiki karakterimin hali de bu değil. Haberiniz olsun. Burada bütün noob'ları itiyorum. Pardon. Uf. Yani şimdi noob'ları itiyorum. Evet. Ulaştık. <laughs> Evet. Böyleydi yani. Bu da Ali Ata da 200'e ulaşmış. Ben galiba daha da kastım he. Neyse arkadaşlar yani bugünlük bu kadardı. Bu kaç dakika oldu ki? Oo, 22 dakika falan olmuş lan. Ya sonuçta o gösterdiğim video hariç bütün videolar güzel ama. Yani ondan yani hepsi güzel o şey hariç. Hepsi güzel yani. Aslında var ya o beni uçurduğu video da güzel bu video. Kendimi fırlattım videosu. Yani hepsi güzel lan. Bütün videolara 10 artı yani 10 üstünden 1000 veriyorum. Okulların tatil olmalarını iyiyim. Fare dansı. Evet.
Ne oldu bu? Yok ya. Yok ya.
<laughs> Osimhen Galatasaray'a gidince Fenerliler.
Ne oldu bu?
Bu arada sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Ali Ata daha çok eskiden Fenerbahçeliydi. Hatta şuradaki videodan da belliydi, hani benim şey vardı ya.
Nerede lan o? Hangi?
<laughs> Ne?
Her yerim yanıyor. Her yerimde çok acıyor.
Ne dedin? Ha, şu mu? Spatula mı?
Aynen. Aynen. Oğlum ama burada bir ara Galatasaray mı Fenerbahçe mi diyorlar. Ben de tabii ki de Galatasaray dedim. Galatasaray. <laughs> Ya da o başka videoda mıydı ya? Bilmiyorum. Yok lan, diğer başka videoda değil. O videoda söylüyordu. Ama Ali Ata artık Galatasaraylı oldu. Neyse arkadaşlar, artık çok uzatmayacağım. Video like atıp abone olmayı unutmayın o zaman. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Như anh nói anh say rồi.
Kopuyorum, kopuyorum, kopuyorum.